Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün bakışında, haftanın ilk iş gününde de bireysel emeklilik sistemi, daha doğrusu tasarrufu konuşacağız. Değişiklikleri ve gelişmeleri aktaracağız. Evet, %25 devlet katkısı %30'a çıkarıldı. Bu uygulamaya girdi. Şimdi önümüzde kısmi çekiş hakkı devreye girecek. Aynı zamanda BES sözleşmelerinin bankada teminat olarak gösterilmesi devreye girecek. Otomatik katılımda 45 yaş üstü devreye girecek. Daha birçok gelişme var. Ama şu anda %25 30'a çıktı ve uygulama başladı. Peki ne oldu? Bir onu soracağız. Diğer gelişmeler, özellikle kısmi çekiş hakkı dediğimiz ki çoğu kişinin BES'teki katılımcıların beklediği bir uygulama, ne zaman uygulamaya girecek, ne gibi çalışmalar yapıyor? Bunu da konuşacağız. Efendim tüm bu soruları AXA Hayat ve Emeklilik Başkanı Sayın Olgun Küntay ile konuşacağız. Eminim sizlerin de sorularınız vardır. Paylaşabilirsiniz. Geçmişte olan sorularınızla ben Sayın Küntay'a süremiz el verdiğince ileteceğim. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda diğer sosyal medya adreslerinden de ki arkadaşlar yayın esnasında ekrana getirecekler. Sorularınızı paylaşabilirsiniz. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, tasarrufu ve BES'i ve daha fazlasını konuşacağız. Daha doğrusu özel emeklilik sistemini konuşacağız. AXA Hayat ve Emeklilik Başkanı Sayın Olgun Küntay. Sayın Küntay hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Doğan.
Şimdi konuşacağız. Sorularımız var. İzleyicilerimizin soruları da var. Gelecek sorular da var ama arkadaşlar bir küçük haber hazırlamışlar. Onu dinleyelim. Üzerine konuşalım ki çok böyle hani detaylara girmeyelim. Siz de biraz daha makrosunu konuşalım özel emekliliğin. Efendim bir küçük haberimiz var. Birlikte izliyoruz.
Bireysel emeklilik sisteminde otomatik katılımla birlikte 13 milyon 353 bin katılımcı bulunuyor. 252 milyar lira fon biriken sistemde %25'lik devlet katkısı 26 milyar 664 milyona ulaştı. 18 yaş altının sisteme dahil edilmesinin ardındansa 223.875 çocuk sisteme giriş yaptı.
Yatırımların fonlar aracılığıyla gerçekleştiği bireysel emeklilik sisteminde otomatik katılımla beraber faizli fon tutarı 162 milyar 785 milyon liraya, faizsiz fon tutarı 47 milyar 724 milyon liraya ulaştı. Devlet katkısındaki faizli fonlar 22 milyar 52 milyon liraya, faizsiz fon tutarı 2 milyar 611 milyon liraya ulaştı. 2021 yılı fon getirilerine bakıldığında en yüksek getiriyi altın ve katılım altın fonları sağlarken, hemen ardından kamu dış borçlanma araçları fonları getiride 3. sıraya yerleşti. 2021 yılının ortalama fon getirilerine bakıldığında ise gönüllü BES'teki faizsiz fonlar %53 getiri sağlarken faizli fonların getiri ortalaması %34 oldu. Otomatik katılımdaki faizsiz fonlar ortalama %18 getiri sağlarken faizsiz fonlardaki devlet katkısı %16'yı geçti. Bireysel emeklilik sisteminde 2022 yeni düzenlemeler yılı oldu. Yapılan değişikliklerle devlet katkısı %25'ten %30'a çıkarıldı. Kısmi çekiş hakkının geldiği sistemde katılımcılar artık konut alımı, evlilik ve eğitim gibi konularda birikimlerinin %50'sine kadar olan kısmını çekebilecek. Birikimlerin temlik olarak gösterilebileceği yeni düzenlemede otomatik katılımdaki 45 yaş sınırı da kaldırıldı.
Evet, özetle böyle. Tekrar hoş geldiniz Sayın Küntay. Şimdi biz önce bir 2021 değerlendirmesi yapalım. Üç bacaklı rica edeyim sizde ve biraz daha hap şeklinde bir katılımcı sayısı ne oldu? Toplam BES'teki fon tutarı ne oldu? Ve getiriler ne oldu?
<clears throat> Sayın Doğan, 2021 yılı öncelikle özel emeklilik sistemimizin 18 yaşını doldurduğu bir yıl oldu.
Tamam, bir şey soracağım. Siz beslemiyorsunuz, özel emeklilik diyorsunuz galiba.
Ben bireysel emeklilik ve otomatik katılım sistemini bir arada ifade etmek üzere özel emekliliği kullanmayı daha çok tercih ediyorum, öyle söyleyelim.
Katılıyorum.
<clears throat> Şimdi sistem 18 yaşını 18 yılını doldurdu. Diğer taraftan güzel bir tesadüf olarak 2021 yılında ilk defa 18 yaş altına açıldı. Yine 2021 yılında katılımcıların diğer şirketlerin de fonlarını almasına imkan sağlayan BEFAS platformu devreye alındı.
Ve bu gelişmeler çerçevesinde temel büyüklüklere baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Bireysel emeklilik ve otomatik katılım ayrımlı olarak söylemeyeceğim. Toplam olarak baktığımız zaman 245 milyar bir fon büyüklüğüne ulaşmış olduk ki bu bir önceki yıla göre %44 oranında bir büyümeye karşılık geliyor. Katılımcı sayısı da 13.3 milyon oldu. Bunun da işte 7 milyon 100 bin kişisi bireysel emeklilik sisteminde, 6 milyon 200 bin kişisi de otomatik katılım sisteminde. Yani otomatik katılımda katılımcı sayısı bireysel emekliliğe çok yaklaşmış oldu.
İyi bir yıldı yani. Öyle mi nitelendirmek lazım sizin açınızdan, bireysel emeklilik şirketler açısından?
Evet, 2021 iyi bir yıldı fakat esas olarak istisnai bir yıldı demek lazım belki. Çünkü <clears throat> Merkez Bankası'nın politika faizini düşürmek yönündeki yaklaşımı bir yandan dövizde bir artış yarattı. Döviz artışı hem dış borçlanma fonlarının getirisini arttırmış oldu. Bağlı olarak altın fonlarının getirisini arttırmış oldu ve hisse senetleri TL cinsinden ucuzlamış olduğu için hisse senetlerine de bir ilgi oldu. Dolayısıyla aynı anda hem kamu dış borçlanma fonlarının hem altın fonlarının hem hisse fonlarının arttığı bir dönem yaşadık. Özellikle son 2 ay içerisinde. Hani bu şekilde bakıldığı zaman istisnai bir yıl olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki katılımcılar açısından iyi bir yıl oldu. %44 oranında bir artış var.
Getiriyi soracağım.
Evet, %44 oranında.
%40, yani enflasyonun nereden bakarsanız 7-8 puan üzerinde bir getiriden bahsediyoruz. Doğru mu?
Doğru, doğru. Esasen özel emeklilik sistemimiz son 6 yılın 5'inde enflasyonun üzerinde getiri sağlamayı başardı ve enflasyonun bir hayli üstünde de getiri sağlamayı başardı. Örneğin 2019 yılında TÜFE 11.8 iken emeklilik yatırım fonlarının getirisi %27.8'di. Yani reel manada %14'ün üzerinde bir getiri vardı. 2020 yılında baktığımız zaman TÜFE'nin 14.6 olduğu yerde emeklilik yatırım fonları %26'nın üstünde getiri sağladı ve orada da reel artış %10'du. İşte kapattığımız 2021 yılında da TÜFE %36, emeklilik yatırım fonları %44 oldu. Orada da 8 puan üstünde bir artışımız var.
Bu tabii ortalama herhalde bunların içinde mesela ben biliyorum ki Sayın Küntay, altın fonları %60 67 bir getirisi var ki herhalde yok böyle başka bir getiri yani.
7. %67, evet. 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 Evet, dediğim gibi 2021 yılı istisnai bir yıldı. 2020 yılında da altın fonları çok iyi getirmişti. Yani %56 olmuştu 2020 yılında da. 2021 yılında %67 oldu. İşte ikinci sırada kamu dış borçlanma kağıtları geldi.
Onlar için de evet.
Onlar da döviz artışından çünkü etkileniyorlar. Üçüncü sırada da hisse geldi. Ama yani hani bu yıl ocağa baktığımız zaman işte hani kur artık stabilize oluyor olduğu için mesela altın fonlarının Ocak ayındaki artışı işte sadece %1 civarında örneğin, kamu dışlar %2 civarında. Yani hani bu açılardan geçen yıl gibi başlamadık ama mesela hisse senedinde de geçen yıla göre çok daha iyi başladık. Yine iç borçlanma kağıtlarında, iç borçlanma kağıtları hani biliyorsunuz faizler yükseldiği zaman değerlerinde düşme oluyor. İşte geçen yıl sadece %4 yıl bazında getiri sağlamışken, yani bu yıl baktığımız zaman sadece Ocak ayında 3.81, yani geçen sene neredeyse bir yılda sağladığı getiriyi işte bu ekonomik stabilizasyonla beraber Ocak ayında sağlamış. Onun için geçen yıldan daha farklı bir yıl olacağı görünüyor ama hani tekrar etmem gerekirse 2021 istisnai ve katılımcılar açısından özel bir yıldı.
Peki bir iki tane soru seçip de sorabilir miyim Sayın Küntay?
Tabii ki.
Bir tanesi Erol Bey şöyle soruyor. 97-2000 arası ödeme yaptım. Sonra askere gittim. Gidince ödeme yapmadım bireysel emeklilik sistemi. Orada bir toplu param var. Bunu biliyorum diyor. Bunu nasıl alabilirim diye sorar. Biz tabii aslında almamasını <laughs> tavsiye ederiz ama hani çok da sıkışmışlık şeyi varsa bilemeyiz tabii.
Şimdi öncelikle tabii ki almamasını tercih ederiz. Hele ki 2021 yılı 22 Ocak'tan itibaren devlet katkısının %25'ten %30'a yükseldiğini de düşünürsek, ama almak istediği takdirde, emeklilik şirketine başvurduğu takdirde emeklilik şirketi en kısa zamanda ödemesini yapacaktır.
Kayıt yok diyor ama Takasbank'ta kayıt vardır. Onu biz bilahare izleyicimize yardımcı olalım. Bir izleyici de şunu soruyor. BES katkım Ocak 2022'de hala %25'ten %30 olmadı. Neden diye soruyor. %30 başladı değil mi Olgun Bey? Önce öyle sorayım.
Şimdi %30 başladı. Bu değişiklik 22 Ocak resmi gazete tarihli Bireysel Emeklilik Tasarruf ve Yatırım Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanunla başladı. Sadece Belki bir kafa karıştıran husus var. Eğer siz matrahınızı biliyorsunuz devlet katkısından faydalanmak üzere faydalanılabilecek daha doğrusu bir matrah söz konusu. O da brüt asgari ücretin yıllık tutarı kadar. Yani 2022 yılı için bunu kabaca 60 bin lira diye düşünebiliriz. Malum asgari ücret brüt olarak 5004 liraya yükseldi. 60 bin liraya kadar olan katkı paylarınız %30 devlet katkısından faydalanabilecek. Yani %18 bin liraya kadar devlet katkısı alma imkanı var. Ama kanunun resmi gazete yayım tarihi 22 Ocak olduğu için eğer siz 22 Ocak'tan önce diyelim ki 60 bin lira yatırmışsanız o zaman %25'ini yani 15 bin lira alacaksınız ve matrah dolduğu için yani geçiş dönemlerinde hani bu tip hani bazı olumsuz etkilenenler olabilir. Bunda hani onun şeyi olarak yok.
Ama hiçbir zaman hak kaybı olmaz değil mi? Ben mesela bir soru var. Yani böyle tabii soruyla çok geçirmek istemem ama yine de sorayım istedim. Bu da önemli. 15 yılımı tamamladım sistemde diyor. Hala benden kesinti yapıyorlar diyor. Yani sistemden çıkılmadığı, kalındığı müddetçe kesinti yapılması normal değil mi? Yani herhalde fon kesintisi değil mi?
Evet, fon üzerinden evet.
Yani çünkü değerleniyor onlar.
Evet. Tabii.
Ya yanlış mı yorumluyorum bilmiyorum ama.
Evet.
Anladım. Peki, şimdi gelelim 2022'ye biraz da. Bu arada ben bir not ileteyim Olgun Bey, kusura bakmayın. Efendim biz bu WhatsApp hattını mesaj olarak açıyoruz. Biliyorum telefonla arıyorsunuz, ona cevap veremiyoruz. Sonra niye cevap vermiyorsunuz diyorsunuz. Aslında mesaj yollamanız için açtık WhatsApp hattını. Yollarsanız seviniriz. Öyle cevaplandırabiliriz. 2022. Çok önemli değişikliklerle girdiniz.
Evet, 2022 yılına önemli değişikliklerle girdik. 2021 yılı da hareketli bir yıldı. 2022 yılı daha da hareketli olacak gibi görünüyor. Biz bunun ilk izlerini şeyde görüyoruz. 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı programında görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı programında uzun vadeli tasarrufların artırılması için besin önemine bir vurgu yapılmıştı ve katılımcı sayısı ve fon büyüklüğü artışının sürdürülebilir kılınmasına yönelik iyileştirmelerin gerçekleştirileceği belirtilmişti. Bu programda yer alıyordu. Ve nitekim 22 Ocak tarihli resmi gazetede bu gelişmeler sağlanmaya başlandı. Bunlardan ilki şimdi konuştuk, devlet katkısının %25'ten %30'a çıkartılması oldu ki bu çok önemli bir gelişme çünkü bizim bireysel emeklilik sisteminin gerçekten en önemli, en çok tercih edilen, en çok bilinen özelliği bu devlet katkısı ve hani katılımcıların kafasında hani şöyle soru işaretleri vardı. Biz bu sisteme giriyoruz ama bir gün acaba bu %25 devlet katkısı düşürülür mü, aşağıya gelir mi?
Hı hı.
Şimdi tam tersine yukarıya geldi.
Aksine yukarı.
Bu tabii çok önemli bir gelişme. Bir diğer düzenleme devlet katkısı matrahını aşan katkı payları için takip eden takvim yıllarında devlet katkısı alınma imkanı geldi. Biraz önce değinmiştik, devlet katkısı matrahı 60 bin lira. Geçmiş uygulamada siz diyelim 60 bin lira değil 70 bin lira yatırmış olsanız sadece 60 bin lirası için devlet katkısından faydalanabilecektiniz. Şu anda 60 bin lirayı aşan kısmını da bu sene değil ama takip eden yıllarda devlet katkısından faydalanacak şekilde kullanabileceksiniz. Bunun ikincil düzenlemesi bekleniyor. Yani kaç yıla kadar ertelenebildiği henüz netleşmiş durumda değil ama beklenti 5 yıl olması yönünde. Yani bu önümüzdeki dönemde yurt dışı yerleşiklere yönelik dövizli BES veya tek katkı paylı BES gibi yeni bazı açılımların önünü de açacak, onları kolaylaştıracak bir gelişme gibi görünüyor.
Bir şey soracağım. Bu kısmi çekiş hakkı mesela bir izleyici de soruyor.
Tabii.
Birkaç izleyici soruyor. Başlamadı. Şirketi arıyorum. Daha başlamadı diyorlar. Bu başlayacak mı Olgun Bey? Kısmi çekiş.
Başlayacak. Kısmi çekiliş de yine aynı yasayla gelen maddelerden bir tanesi. Şu anda yasalaşmış hali şu şekilde: kişiler kendi birikimlerinin %50'sine kadar çekiliş yapabilecekler. Eğer isterlerse bu tutarın %25'ini geçmemek üzere devlet katkısı kısmından da çekiliş yapabilecek. Bu şu açıdan önemli. Geçmişte kısa vadeli nakit ihtiyaçları nedeniyle kişiler sözleşmelerini tamamen kapatıp çıkmak zorunda kalabiliyorlardı. Dolayısıyla hani kalıcılığı, sistemde kalıcılığı olumlu etkileyeceğini düşündüğümüz bir gelişme. Ancak bunun şu tip koşulları henüz düzenlenmedi. Mesela böyle bir imkandan faydalanmak için sistemde minimum belli bir süre geçirmiş olmak gerekebilir. Minimum belli bir birikim tutarına ulaşmış olmak gerekebilir. Bunlar da yakın zamanda ikincil düzenlemelerle netleşmiş olacak.
Da bunlar. Şimdi şunu anlıyorum sizin söylemenizden. Şimdi o kadar çok soru geliyor ki bu konu kısmi çekişle ilgili.
Evet.
Bu her sistemdeki her kişi kısmi çekiş hakkından yararlanacak ya da her ne sebeple olursa olsun kısmi o parasını çekecek diye bir şey gelişme olmayacak diye anlıyorum. Belli bir süre kalmış olmak, belli bir birikime ulaşmak, belli bir gerekçeyle o parayı çekmek gerekecek değil mi? Yani televizyon alacağım diye parayı çekecek halim yok herhalde.
Şimdi açıkçası o konuda henüz netleşmiş bir husus yok. Her ikisinin de olabileceğini düşünüyoruz. Yani hani bazı uygulamalarında hani bir konut almak, işte evlenmek, askere gitmek, iş kurmak gibi gerekçeler de olabilir. Orada ayrıca devletin katkısı da söz konusu olabilir. Yani bunlar taslak olarak çalışılan hususlar. Ama herhangi bir koşula bağlı olmadan sadece belli bir süre sistemde geçirdiğiniz için, belli bir birikime ulaştığınız için belli bir kısmını çekme imkanınız da olabilir. İşte bunlar ikinci düzenlemelerle ortaya çıkacak. Çünkü yasanın metnine baktığımız zaman henüz bunları görmüyoruz. Onları ilgili genelgelerle görüyor olacağız.
Son bir dakika Olgun Hocam, toparlayalım.
Peki hemen o zaman iki tane daha madde var önemli. Bir tanesi 45 yaşını doldurmuş olan çalışanlar da artık otomatik katılım sisteminde sisteme girebilecekler. Bugüne kadar 45 yaşına kadar olan kesim girebiliyordu. Yani burada 45-55 yaş arasında örneğin Türkiye'de 10 milyon civarında bir nüfus var. Yani hani böyle baktığımız zaman pazarı yine büyüten bir gelişme olarak ortaya çıktı bu. Ve biliyorsunuz yine hani hem bireysel emeklilik sisteminde hem otomatik katılım sisteminde olanların iki ayrı devlet katkısından faydalanma imkanları da oluyor. Dolayısıyla bunun böyle bir fırsatı var. En sonuncusu da bireysel emeklilik sözleşmelerinin temlik edilebilmesine imkan sağlandı.
Evet. Bankadan kredi kullanma.
Evet, temlik edilme biliyorsunuz, yani bir hakkın başka bir kimseye geçirilmesi demek. Dolayısıyla bundan sonra diyelim ki bir bankadan borç alırken, kredi alırken garanti olarak bireysel emeklilik sözleşmesinin gösterilmesi mümkün olacak. Bu da bir ikincil düzenleme ve bazı altyapı çalışmaları istiyor. Çünkü bankalarla entegrasyon kurulacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da önümüzdeki dönemde hayatımızdaki gelişmelerden birisi olacak ve yine acil nakit ihtiyaçları nedeniyle sistemden ayrılmanın önüne geçecek. Çünkü sistemden ayrılmak yerine bankadan kolayca borç alma imkanı gelmiş olacak.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Olgun Küntay, değerli katkılarınız ve soruları da cevaplandırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Efendim sorular bizde baki, daha da olmadı ben bunları peyderpey cevaplandıracağım. Yani cevapsız kalmayacağını temenni ederim. Yani kesin garanti ederim efendim. Kusura bakmayın, süremiz bu kadar. AXA Hayat ve Emeklilik Başkanı Olgun Küntay bizlerle birlikteydi. Sorularımıza süremiz el verdiğince cevap verdi. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.